Hikayeler geçiyor yüreğimden. Ben mavi bir kızım, gökyüzüyle demlendim. Hep doğa ile süsledim yüreğimi. Sadece bahçede kirlettim ellerimi. Annemin çeyizinde gördüm en içli işlemeleri. Hikayeler geçiyor yüreğimden ve derinlerde bir yerlerde o ilk topuklu ayakkabı mesela. Söyleyemem ki öyle herkese. Aynanın karşısındaki o sarışın küçük kız. Neydi o patırtı, bu ne hız? Kiminin hikayesi bir yaşam, kimininki bir meyve, ya benimkisi sonuçsuz bir parıltı. Hikayeler geçiyor yüreğimden, karanlıklarda sessizce küllenen bir sızı var içimde. Bağlamanın telleri de ağıt yakar acıyı tutan kalbime. Tarifi zor bir yemek acı. Sanki rengini kaybediyordu bu yeryüzü. Dedim ya, ben mavi bir kızım. Yükselirsem gökyüzüne, bu mavi huyumu bütün yeryüzüne anlatacağım.